Neden Türk futbolu ilerlemiyor? Neden Türk futbolu böyle? Neden biz düze gitmiyoruz? Bunlara geleceğiz biliyorum ama ya benim de benim de biraz içimde kaldı bu.
Geleceğiz. Onlara gelmeden ben Batuhan'ın da bir giriş yorumunu çok merak ediyorum.
Bunları söylemek istiyorum.
Engin bitirseydi çok güzel devam ediyordun Engin.
Yok yok. Zaten zaten
Oralara geleceğiz. Oraları kısım kısım geçeceğiz.
Beyler siz hala burada işte En-Nesyri'nin golü müthişti, ayak içiydi.
amacımız bu.
Efendim söyleyeyim, Osayi'nin penaltısı şöyle. Siz hala burada futbol konuşmaya mı çalışıyorsunuz? Bu ülkede futbol bitmiş ki. Bak, bu ülkede futbol bitmiş. Neden bitmiş hemen söyleyeyim. Göztepe'nin golü. Yüzde bir milyon gol. Göztepe'li oyuncuyu arkadan iten, iten Fenerbahçeli oyuncu. Çocuk ne yapsın? Ölsün mü orada? Kafasına mı sıksın? Yere mi yatsın? Ne anlatıyorsun bana? Göztepe'nin golü yüzde yüz gol. Fenerbahçe'nin penaltısı. Böyle penaltı veriyorsan, bak böyle penaltı veriyorsan Türk futbolu oynanmasın. Nasıl oynanmasın biliyor musun? Omuz omuzaya da penaltı ver. Rakibine değen oyuncuya da penaltı ver. Kendini yere atan oyuncuya da ver. Ne lan bu? Bitmedi. Ben otuz üç yaşındayım değil mi?
otuz üç oldu.
doksan bir doğumluyum. Kaçsam chat yazsın. otuz üç yaşındayım. otuz üç senedir böyle bir tiyatro Türk futbolunda izlediysem namerdim. Hayatımda böyle bir tiyatro izlemedim. Şampiyon belli. Ama Allah'ın sopası yok. Bakın bu hayatta, bu dünyada her şey şaşar. Allah'ın, Tanrı'nın adaleti şaşmaz. Bitmedi. Dur daha. Daha dur. Ben hayatımda böyle bir maç izlemedim. Bekle. Dur orada sakin. Sen Maxim'in yüzde üç milyon kırmızı kart. Yüzde üç milyon. Yüzde üç milyon kırmızı kart dünyanın her yerinde. Senegal'de de kırmızı kart, İtopya'da da kırmızı kart, Japonya'da da, Çin'de de, Kore'de de. Var, niye çağırmıyorsun? Niye çağırmıyorsun? Niye çağırmıyorsun? Bekle, daha bitmedi, bekle. Bekle. Bekle, dur. Bura nereye ya? Bir şey söyleyeceğim. Biz ne yapıyoruz? Başkana bir tane forma verin, oynasın. Ne kadar güzel dünya ya. Çayır çimen ağası gibi. Sahaya gireceğim. Bak başkan, bende kal. Başkan bak. Sayın Ali Başkan, sana sesleniyorum. Israrla seni sesleniyorum. Bak yanlış insanları dinliyorsun. Yanlış insanlarla oturuyorsun. Beni dinle. Şirin görünmeyi bırak. Fenerbahçe taraftarı başarıya aç kaldı, aç. Aç kaldı, aç. Bırak, benim taraftarımı içeri almadılar. Dışarıdan git.
İçerideki taraftarın yanına niye gidiyorsun? Çık protokolden, arkadan giremeyenlerle kapıdan gir. Ya bırakın bu reklamcılığı. Bekle, daha bitmedi. Daha bitmedi, dur. Dur. Başkan sahaya girecek. beş dakika sahada gezinecek, yere düşecek. Bekle daha dur. İki kere VAR'a gideceksin. Livakovic yerde yatacak. Solda Osayi yerde yatacak. En-Nesyri'nin kafasına gelen derbeden sonra şey yerde yatacak. Oğlum maç otuz dakika durdu lan. iki bir diye altı dakika mı uzatma? seksen sekizde gol olsaydı otuz dakika uzatma verecektin lan. otuz dakika uzatma verecektin. Oynatmayın ya. Yemin ediyorum bu ülkede futbol oynanmasın ya. Bırakın bana ne konuşuyorsun, ne anlatıyorsun ya. altı dakika uzatma veriyorsun. Allah'tan doksan artıda attılar da daha uzatamadın, öyle bir imkanı yoktu yani. Bırakın bu işleri, bu dümenleri. Türk futbolcusu, Türk seyircisi, herkes doydu bunlar artık. Kafanıza göre şey yönetiyorsunuz. üç yaşında çocukları maça vermişsiniz. Ya